Hepinize merhaba arkadaşlar, Spike T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir yaklaşık iki haftanın dönüşünden arkadaşımla beraber Among Us oynayacağım arkadaşlar. Adı Zamburluk. Aa, Emir Vent'e girdi çıktı, büyük ihtimalle şeydir arkadaşlar. Ee, hani bir tane var ya, Engineer'dır. Şimdi rollerim, görevlerimi yapacağım. Ben crewmate'im gördünüz zaten. Telefondan video çekiyorum arkadaşlar. İlk telefon videom. Şöyle tüm yirmi tane taş kıralım. Çok beceriksizim bu görevde de. Zamburluk'ta takım olarak gireceğim arkadaşlar. İnşallah beni arkamdan vurmaz. Biz kendi aramızda oynayınca hep birbirimizi öldürmeye şey yapıyoruz. Komiklik olsun. <sighs> Gerçekten mi? Gerçekten mi? Yani ilk ölen ben mi olacaktım? Ben öldüm. <laughs> Ya siyah çok kötü rol yapıyorsun ya. Arkadaşlar ben zaten artık galiba iki imposter var bilmiyorum da. Ee, birini zaten beni öldüren şey siyah. Zamburluğun rolünü çok merak ediyorum. Jofes. Kimi asacaklar acaba? Ya Zamburluk yanından geçti. Zamburluk katilim yanından geçti. Benim intikamımı al. Ben şu an hayalet olarak Zamburluğu izleyeceğim. Dila yalan söylüyor. Arkadaşlar ben de Dila ile şey, şu siyah zaten siyahlı net. Beni öldürdü çünkü. Ya ilk ölen ben olmamalıydım ya. Geri dönüşümün ardından yine ilk ben öldüm. Hiçbir zaman imposter olamıyorum ve hiçbir zaman da düzgün bir şansa sahip değilim ya. Bu arada arkadaşlar geri dönüşüme olarak e, size söyleyeceklerim var. kırk K oldum Brawl Stars ana hesabımda. Bunu size söyleyemedim. E, videosunu, e, shorts'unu da çekemedim. İkincisi olarak arkadaşlar kırk abone olduk. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok önceden olmuştum zaten. Şimdiki hedefimiz elli abone. Zamburluğu korudum mu şu an bilmiyorum. Bir şey yaptım. Ha, bir bastı. Hızlı hızlı hemen. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ara sıra böyle kesebilirim. Çünkü böyle hani hazır verme sıkıntıları, birilerinin odaya gelme ve çıkma sıkıntıları yüzünden çok beklemeyin diye ve canınız çok sıkılmasın diye. Tavuk dürümü asacaklar. Hayır hayır. Dürüm diyorum döne. Hayır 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 şey. Onun adı ne ya? Blog nefsi. Ya. Ben şöyle ölenlere yazayım. Şöyle yazamıyor muyum ya?
Heh. Şöyle ölülere yazayım imposter zaten onlar da. Yo, bir tanesi atıldığı için. Şöyle yazayım, diğer ölü de anlasın. Dila kim olduğunu anlasın. Ha, o da biliyor. O zaten katil miydi ya, ben bilmiyorum ki. Berber dolaşak diyor. Ay. Tavuk döneri atacaklar galiba arkadaşlar. Bu, bu tur yeniliyoruz galiba. Çok fena öldüm ya. Çok feci bir şekilde öldüm. Bir de yani ilk adımımı attım. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir tane görev yaptım. Meteor parçaladım. Diğer görevime doğru gidiyordum. Zaten zaten Zamburluk da geliyordu. Çat. Siyah direkt önüme çıktı gibi kesti ya. Zamburluk nerede, onu koruyacağım. Koruma diyor özellikle ben. Ben Guardian Angel Hint diye biriyim galiba. Bilmiyorum. Galiba artık impostor bunu e, Zamburlu'yu öldüremeyecek. Ben görev yapayım. Doğru, hayalken görev yapıyorduk. Uzun süre oynamayınca ve uzun süre video çekmeyince bayağı çok heyecanlandım arkadaşlar. Diğer ölü kardeşimiz de hemen yanımızda. Buradan Zamburlu video izlerken an söyleyecek zaten, anlayacak zaten dediğim arkadaşlar. Zamburluk videoya katılmasını ve bana bu videosu fikrini verdiği için çok teşekkür ederim. Şimdiden ona buradan şeyimi söyleyeyim. Video bittikten sonra inşallah bu dediğimi duyar. Şöyle ben görevlerimi yapayım arkadaşlar. Biraz sessiz durayım. Her zaman koşmak zorunda değilim zaten. Şöyle neredeyim? Security'de bir tane görevim var. Aa, Zamburluk. Şurada. Imposter nerede peki? Aa, biri öldü. Siyah nasıl öldü? Aa evet, Chef Differ. Şey. Blok. Aa, arkadaşlar. Ben olayı anladım. Doğru söylüyor. Gerçekten S, ben S S diyeyim. S S var arkadaşlar. Yani rol değiştirebiliyor. Beni siyah kılına giren biri öldürdü. O zaman tavuk döner arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten var, siyah değilmiş. Siyahın kılığına girmiş ve yap, beni öldürmüş. Şaka gibi. Emir mi imposter? Aa, Emir miymiş? <laughs> Arkadaşlar benim kafam karıştı. Gerçekten bir şey diyorlar, bir Emir diyorlar, bir tavuk döner diyorlar. Ben zaten beni siyah öldürdü ama siyah değilmiş. Arkadaşlar yanlış asmalar sonucunda kaybediyoruz. Ben hep ben öyle böyle kaldım. Tavuk döner çok iyi oynadı. Ona helal olsun arkadaşlar. Şöyle silelim. Şimdi hemen başlatacak mı diye şey yapalım. Direkt başlayalım bence.
Şöyle başlayalım. İnşallah daha hızlı bir şekilde açılırsa. Asya İngiliz. Arkadaşlar ben arkadaşım dediği gibi video, videoyu biraz durduruyorum çünkü biraz odanın dolmasını bekleyeceğiz. Şimdilik bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar video devam ediyoruz. Arkadaşım maalesef gitmek zorunda kaldı. Bir yolculuğu varmış. Ona iyi yolculuklar diyorum. Ve bana videoya katılmalı, katıldığı için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi aa bak biri küfür ediyor arkadaşlar. Bakın şurayı kapatamıyorum değil mi? Orayı kapatacağım. Arkadaşlar bak bayağı küfür etmeye başladılar. Ben buradan çıkıyorum. Çünkü küfür videoda çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü küfür, gör, küfür görmenizi istemiyorum. O yüzden başka normal bir tane daha şöyle odaya gireyim. Ve artık lütfen impostor olayım ya. Şimdi farklı dildeki insanlarla beraber oynayacağım. Ben niye pembeyim ya? Ben arkadaşlar Elegance diye bir tane çok güzel bir e, Among Us YouTuber'ı var. Minecraft'ın nasıl Yusuf de çok iyi oynuyorsa Among Us'ın da kralı tabii ki de şey Elegance. Ben de onun skinini giydim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Elegance yazsam insanlar şey yapacak. Direkt beni Elegance sanacak. <laughs> Şöyle hemen inşallah yine başlatır, yoksa yine videoyu kesmek zorunda kalmayayım arkadaşlar. Şöyle bir start yazalım. Şurada start yazsam anlar mı? Ya niye çıkıyorlar acaba? Niye başlatmıyor? Yazamadım. Başlattı. Arkadaşlar bir kere impostor olayım. Artık gerçekten çok sıkıldım veya artık birilerini kesmek istiyorum. Böyle bilmiyorum, içimde garip bir his var. Sadece impostor olup birilerini kesmek istiyorum. Biraz videoda biraz böyle bir eğlence katmak istiyorum. Ama oyun izin vermiyor. Vent'e girebiliyorum ama hiçbir işime yaramaz ki bu benim. Arkadaşlar telefondan biraz kontrol zor. Kontrol. Ve arkadaşlar isterseniz normal Mobile Bang Bang videosu çekebilirim ya da tüm YouTuber'ların gibi artık, çünkü gerçekten tüm YouTuber'lar çekti, yaptı. Bir e, Mobile Bang Bang kanalı açabilirim arkadaşlar, yan kanal olarak. Eğer eğer bunda e, bu şeyi yorumlara yazarsanız sevinirim. Oyun yine çok dondu. Ee, evet biri ölmüş.
üç vampir, üç tane vampir var arkadaşlar. Benim yanımda kim vardı? Hiç konuşurken bakmadım arkadaşlar. Gerçekten sadece düz hareket ettim. Hiç bilmiyorum. O yüzden direkt boş geçeceğim. Bir de insanların yazdıklarına bakayım. Purple is sus. Mor katil diyor Kira. Biri diyor şu banana, yani adını da onu okuyayım. Poletari yani. Tamam, ben moru asalım. İlk info mor geldi arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar artık videolarımı telefondan çekmeyi düşünüyorum. Çünkü telefonumun şeyi depolaması daha çok uzun daha çok olduğu için videolarım kesilmez ve daha kaliteli videolar çekmeyi çekerim. T- tablette video ayarlama gibi bir şey yok. Yani shorts diyorsun ya mesela. Onu da düzenlemiyorsun ama tablet telefonla düzenleyebiliyor musun? Şimdi bak bakalım. Evet, kimse asılmadı. Oylar eşit kaldı biraz. Bu maç biraz hızlı bitsin. Eğer uzun sürerse bu maç son maçımız olur arkadaşlar. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Belki maçın yarısında bırakırım. Çünkü impostor olmadım ki zaten, yani bir zevk kalmadı oyunun. Ve görevler çok az. Elektrik de tüm görevlerim. Ama ikili. Hiç insanların gözünün önünde vent'e girmek istemiyorum. Çünkü böyle İngilizler hiçbir zaman böyle engineer'lara inanmıyor. Hep böyle vampir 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 diye suçluyor arkadaşlar. Electrical'da ben security'ye girdim. Ya ben görev yapacağım. Onlar yapar zaten. <laughs> Herkesin kafasının... Aa! Arkadaşlar bu kim? Mavi. Mavi. Arkadaşlar mavi imposter. Kaç. Mavi. Hemen yazmam lazım. Arkadaşlar mavi imposter. Ya yazamıyorum, yazamıyorum. Hayır, hayır. Böyle mavi imposter. Arkadaşlar mavi imposter ya. Bak hangi neredeydi o? Uabis. Mavi ya. Hayır ya, beni de suçluyor.
Hayır ya, yazması çok zor. Hayır ya, maviye verin, ben değilim. Ya mavi, hayır sarı değil mavi. Ya arkadaşlar ya. Aa sarıymış. Arkadaşlar diğer, diğer imposter da şey savunmasın. Ben çünkü şeyim arkadaşlar, engineer'ım. Ve şu an yalan atıyor bayağı bildiğin. Ya mavi burada ya. Öldürecek ki beni. Bir dakika ya, o niye öldürmedi? İki tane mi engineer var yoksa? Hiç bilmiyorum. Kafam çok karıştı arkadaşlar. Ay en kötü görev download. Şöyle ben şeyini durayım. Aa mavi öldü. Ay arkadaşlar. Şimdi benim gözümde vente girdi ama mavi nasıl? Love and. Love kim? Red Verification. Anlamıyorum dediğini. Ya benim ya arkadaşlar belki de sadece bir tane şey yok mu ya engineer? Nasıl ya iki tane olabiliyor ve mavi değilmiş? Ya da şerif mi var? Aa bu da farklı dilden biriymiş. Ben boş geçtim. Video çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bir iki dakika falan sonra oyun bitmezse oyunun ortasında keseceğim arkadaşlar videoyu maalesef. Böyle iki haftadan sonra dönüşüme karşı arkadaşlar sizden sadece abone istiyorum arkadaşlar. Sadece on tane abone istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Sadece kanalımızı büyütmek ve elli abone olmak istiyorum arkadaşlar. Ve beni desteklemek ve beni desteklemek istiyorsanız sadece abone olmanız yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Like like isterseniz atabilirsiniz. Yorumlarınız beni çok sevindiriyor ve gördüğünüz kadarıyla tüm herkesin yorumlarını beğeniyorum. Kalp atıyorum. Beğenmezsem kalp atıyorum direkt arkadaşlar. Bazılarına katılmadım, katılmadığım yorumlarda veya güzel olmayan yorumlarda kalp atmıyorum arkadaşlar. Sadece ay, kalp, at, kalp atıyorum, beğeni atmıyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz. O yüzden yorum atarsanız ve yorumu beğenmesini istiyorsanız arkadaşlar e, yorum yazmayı unutmayın. Ve Among Us zaten benim en sevilen video konum arkadaşlar. Yani Among Us seviyorsunuz. Evet, yine görevi yapamadım ve çok hızlı öldürüyorlar. Öldürme süresi ne? Çok şey ya arkadaşlar, oyun bitti resmen. Ee, yani kim şu an? Biri admin yazmış ama ne? Isus P P. Ne bu? I was tracking red. Kırmızı mı yani? Kırmızı yok ki, öldü o. He took... Ya anlamıyorum ama dediklerini çok. Mor dediler. Aa evet, zaten mor suçlananlar da Kenobi'yi verelim.
Vent diyor, ben ama engineer'ım. Dur ben yazayım. Şöyle. I'm engineer yazalım ama arkadaşlar morun olması gerekmiyor mu? Zaten mor suçlamışlardı. Bilmiyorum ya. Belki şimdi kaç imposter var? Biri öldü. Ha, biri asıldı. Ha, bir tane kalmış. Elektrik odasına var. Ya ben bu download görevinden bıktım arkadaşlar ya. Birazdan oyun biter zaten. Öldürsem oyun videoyu kapatacağım direkt. Şöyle uzun bir video çekmek isterim ama Among Us çok uzun sarmıyor arkadaşlar. Şöyle hemen şu görevi tamamlayalım. Artık bıktım download falan görevinden. Admin'deymiş bir tane diğeri de. Şöyle arkadaşım yazmış ama o kısımları okumasanız. <laughs> Keşke ona videodayım haberini verseydim. O da benim çok güzel, çok iyi bir arkadaşım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. elli abone olacağız. Ve arkadaşlar bu videoya katıldığı için Zamburluk, Zamburluk arkadaşıma, yani ekip arkadaşıma teşekkür ederim. Sözüm yarım kaldı. Teşekkür ederim. <laughs> Zamburluk videoma katıldığı için. Ona iyi yolculuklar diliyorum. Yolculuğa çıkmıştı. Öyle hatırlıyorum. Şunu kirayı koruyalım ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.